Üç.
Ee, The Band Ink'teyiz. Ee, burası benim arkadaşımın yeri. Eda, Eda gel. Kendisi buranın iyi bir dövmecisidir. Ee, söz verdiği gibi tam şu çizdiği yerlere dövme yapacak. Çok heyecanlıyım.
Hoşuma gitmiyor yalnız.
Hiç hoşuma gitmiyor.
Çirkin olmalarım <laughs> gerçekten. Hiç benlik değil.
Ne, gel gel. Ne kadar acıyor normalde? bir ile on arasında. On a scale of one to ten.
Ee, Şimdi dövmenin acı bölgeleri var. Yani mesela en çok acıyan bölge şu kısım.
Oraya yapmıyoruz.
Oraya yapmıyoruz.
<laughs> Oraya yapmıyoruz.
Bu kısım da çok acıyor, bu kısım da çok acıyor. Arasında işte çok fazla acımıyor.
Tam tam arası değil mi?
Evet.
Tamam. Buraya kocaman majestik bir dövme yapılacak. Çıldırıyorum şu an. <laughs> Fark etmiyor olsanız da. Çünkü şey diye düşünüyorum. Mesela böyle sana gelip bu dövmeyi çok kötü yaptın, sildirtmek istiyorum falan diyen tipler oluyor mu?
Hiç olmadı. Yani dört yıldır dövme yapıyorum.
Hiç olmadı mı?
Hiç o şekilde bir şeyle karşılaşmadım.
Hiç.
Çünkü e, yapmayacağım işe kalkışmıyorum.
Yapamayacağın iş.
Yapamayacağım işe kalkışmıyorum. Ben bunu yapamam diyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eğer dövme yaptırmak istiyorsanız bu güzel kadının elinden çıkan bir dövmeniz olmasını istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Bakalım bir sonraki aşama yazıdan çıktıyı alıp buraya geçirmek olacak. Evet, şu an heyecanlıyım. Başlıyoruz birazdan. Panik atak geçireceğim. Şu olacak.
Şu olacak ama.
Onu da çek. Bu.
Dur odaklasın. Aa çok güzelmiş.
Evet, güzel olacak. Kendimi Eda'nın ellerine bırakıyorum.
Eda'dan ses yok. Okey. Nerede makine? Ha buradaymış, tamam.
Al sen çek.
Gerek yok. Sen ma- madem yapan var.
Yok ya, al al.
Nasılsın şu an?
Aa! İki kere sudan geçince acıyor. Düz çizgi yapınca o kadar değil.
Evet, tek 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 sefer geçiyor çünkü.
Aa!
Siyah kısım neredeyse tamamen bitti. Ne zaman e, boyaya geçiyoruz? Maviye.
Birazdan geçecek ve on beş dakikaya bitecek.
E, çok hızlı, güzel.
Evet.
İ- İşte profesyonellik arkadaşlar. Eda gibi oldu.
Oley be, the band ink mi? Güzel oldu ama siyah hali bile güzel
Evet.
E nasıl bu kadar kısa sürede? Benim dövmem niye dört buçuk saat sürdü?
Seni galiba iğneyle para böyle parça parça
Eski usul.
Senin derin çok leş ya. Yani kusura bakma ama gerçekten at derisi gibi bir derin var yani. İğne, iğnenin ucu yamuldu kaç defa senin dövmeni yaparken.
Öyle bir şey mi var? Ama bu
Benim dövmecim derime kağıt gibi diyordu direkt. Çok seviyordu o yüzden.
Ya senin de mesela beyaz ten rengin var ve yani.
Bana dövme yapmak istiyorsun, itiraf et.
Ben dövme yapmak istiyorum.
İtiraf et.
In four days diyor yani. Oh my god.
Benim dövmem onda başladı, gece
On ikide bitti. Bir ikincisi Ensar'ın dövmesini de yapmıştım. Geberiyordum yorgunluktan. Ara vermiştim bol bol.
Evet. Ee, biraz da beni görün. Devam ediyoruz. Şu anda e, mavi kısımların yapılmasına başlandı. Melodi'nin güzide dövmesinde. E, minik minik boyalarımız da geliyor. Şöyle biraz yakından göstereyim. Ne durumdasın?
İyi ya, acımıyor o kadar. Ya benim beklentim çok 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 daha acı vermesiydi ama Eda'nın eli inanılmaz hafif. Hemşire olsana sen. Sen her gün sana kendimi ilan ederim. Ama başım dönüyor. Demek ki yavşamaya başladım. <laughs> Çok sevdiğim bir drag queen'den alıntı yapmak istiyorum. I'm sweating like a hooker in church. Katya, iki bin on beş. It's not that bad.
Bu dörtlü daha yavaş vuran bir var herhalde. Bunun böyle iş yapmıyor. Bir makinesi farklı olabilir.
Yok, makine aynı. Ama sistemi farklı.
Hazırlığı sesi çıkmıyor benim makinesi.
Mesela bak bu böyle grimsi grimsi görünüyor ya.
Aha, kanadı için.
Acıyor mu peki?
Kanadı için. Ama daha sonra hayır acımıyor.
Acıyor mu peki renklendirirken?
Renklendirirken hiç acımıyor. Yani daha az acıyor ötekinden. Böyle daha...
Ha, ses çıkmıyor o yüzden dedim. Aa, çok güzel yaptın ama.
Vallahi
Evet, Eda gerçekten bayağı başarılı.
Evet, Snapchat'ini falan verin abi.
Burası The Band Incorporated.
Hı?
Şey, Instagram hesabını falan verin kızım.
<laughs> Onları link olarak ekler artık Melodi. Şöyle tekrar mekanizmini göstereyim.
Çok tatlı oldu yalnız.
Güzel seçtik. Dövmeyi de güzel seçtik. Ama biz çok baktık ya. Böyle yirmi otuz tane.
Yaktın kafayı değil mi? yirmi otuz laf mı? Ben bir hafta kafayı yedim evde.
Evet.
Bize ben Eda bizim eve geldikten sonra karar verdim dövmeye.
Şey çok güzel duruyor. Rengi çok.
Siz Ensar'la dövme yaptıracaktınız aynı şeyi. Ondan sonra...
Ben bileğime yaptırmak istemedim.
Görünecek görünecek sonra benim dedemler falan muhafazakar. Sürekli uzun kollu giyiyor abi mesela bunların yanında.
Bizim aile biraz ilginç kostüm.
Kamerada görünmüyor ama.
Olduğu kadar.
elli milimetre ile ben altmış Y'ye getirseydim bütün detaylarını alırdım onun.
Şu ana kadarki halinden memnun musun?
Evet. Çok güzel oldu ama.
Beyazlar çok güzel oluyor yalnız. Çok zarif gösteriyor.
Şu an Eda'yı bölmemek için gösteremiyoruz arkadaşlar. İlk molada göstereceğim.
Eda'nın kendi tekniği galiba. Resme göre bağlı kalarak yapmıyor.
Evet. İşte sulu boya. Tam bir sulu boya. Draw me like one or two. Daha çok Bob Ross tekniği. Bu beyazlıklar bizim küçük sırrımız olsun. Ne sürdüğün şey nasıl?
Şunu çekmeyecekti.
O yara yeniydi.
Üzgünüm.
O yara yeniydi.
Şunu, şunu hiç çekmeyecek.
O biraz acıyor şu an.
Üzgünüm.
Şu mu?
Evet.
Normal.
Abimin hareketleri bunlar. Ne zaman bölüm çekerse şöyle yapar.
Mesela ben çok alerjik dedim ya dünya.
Aha.
Alerji olur mu bu?
Dış var.
Yok.
Emin miyiz?
Ya abi dövme boyası şey değil ya. Çok nadir, aşırı nadir görülen bir şey. Alerji olması.
Çekmiyor musun fotoğrafı?
Şey.
Evet.
Bir hafta boyunca yok. Niye?
Ve dövmelerin genelde ilk yapıldığı zaman kızarıkken fotoğrafını çekerler. Sonra o internet öyle kızarık yayılır. Temiz hali daha güzel görünecek de. Bir de telefonla falan çekince çok daha kötü oluyor. Flash'la çekiyorlar.
O kalsın beş dakika. Sonra temizleyeceğim.
Okey.
Ya belli bir Pokemon mu? Evet, soğan var.
Niye yani? <laughs> Neden? Neden?
Yok.
Ne? De.
Geçmiş olsun. İzleyicilerine ne söylemek istiyorsun bu konuda?
Sonradan acıyor. Şu an daha çok acıyor yapılırkenkinden. Böyle şu beyazlıklar falan daha sonra geçecekmiş.
Galiba seninki daha büyük.
Melodi bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Onu buldum diye on beş on altı yaşındaki hayranlarım bana saldırmasın.
Neredeyse aynı boyut.
Yani yok, onu koymayız. Koyarız. <laughs> Bakayım, benimki daha büyük. Mine is bigger. Yo, aynı. Tam olarak aynı.
Aynı, evet. Sadece seninki daha yenilikçi.
Sa- sadece benimki daha güzel.
Benimki eski moda kaldı.
<laughs>
Sus.
Ama düzelir bu da, o kadar kötü değil yani.
Bir zamanlar kızıl saçlı bir sevgilim vardı.
Ya <laughs> bir gün bir gün yapılacak.
Sen şey anlatıyordun, kıl çıkıyordu, sakallı deniz kızım oluyordu falan, onu anlatıyordun, hatırlıyorum.
Ha evet, kol, kolu şey. Ko- kolun ağda yapılması gerekiyor.
Yalnız güzel görünüyor kolda.
Vardı ya.
Evet.
Bak.
Hayır, bir tane bir şey e,
Dur seni bir de boydan alalım.
It looks so majestic yani.
var ya, hayır, Katliam şey olayı var biliyor musunuz? Oradaki yaratığa benziyor.
Hadi.
O yüzden onu yaptım ya, aynısı.
Başka yakın zamanda yaptırmayı düşündüğün dövme var mı? Hisleri beğendin mi? Çünkü o iğnenin yaptığı bağımlılık gerçekten çok hoş bir şey. Arıyorsun daha sonra.
Bana bağımlılık yapmadı. <laughs> I'm not a psycho.
<laughs> Var mı peki başka fikrin?
Var. Elime yaptırmak istiyorum da Eda istemiyor elime.
Ele yaptırma.
Bence de yani benim felsefem direkt gömlek giydiğin an hiçbir dövme görünmemeli.
Gençler dövmesi. Ne yaptıracağım?
Var, şey, Aslı sigaran var mı?
Böyle şuraya küçük bir sakura.
Sigaran var mı?
Bence de ele hiç girme ya.
Ama çok silik zaten yani.
Bir Eda'ya sor onu. Silikte değil de bayağı böyle şey gibi oluyor.
Sen niye gitmeye hazırlandın?
Aradan parça düşüyor bazen. Bomboş oluyor.
İyi tamam.
Yayılıyor.
Parça mı düşüyor?